Ama korkma. Oldum sanki hayale, daldım onca hayale, yıldızlar kayar hep.
Korkma.
Gelemem senden kaçıyorum.
Ömrüm başı boş, geziyorum sokakta.
Ara fazla pahalı bir elbise, bitmeyecek endişe. Sine çektim geçmişe, bırakıyorum geçmişte. Düştük çok artık son gaz, açık dombra yapıyorum omran. Adımı ağza alma kolpa.
Yeah, bu bebek isterik sana hissizim.
Duygularım ağrı, dirili, elim kolum bağlı, içimi. Bir de buna şey yaptık. Çok Aşk-ı Memnu versiyonunu yaptık arkadaşlar, bakın.
Aşk-ı Memnu.
<laughs> Nerede o?
Aşağı in burada. Burada aşağı in. İn.
Zaten bu çıkmayacak bunlar. O yüzden dinletiyoruz. EP'de çıkmayacakları dinletiyoruz. <laughs> Age of Empires gibi sonu.
Şunu aç.
Cello çaldılar. Bu outrosu. Korkma. Neydi, ne açayım başka? Çıkacakları açmayayım ya.
Açma.
Çıkacakları açmayacağım.
Şöyle söyleyeyim. Çıkmayacakları aç, çıkacakların ne olduğunu anlasınlar.
Evet.
Çok geç açma ya. O belki çıkar.
Çok geç, çok geç çıkmaz.
O çıksın. O çıksın.
Çok geç çıkmaz.
Çıkar.
Çok geç çıkmaz arkadaşlar. Onu da şuradan açacağım.
Aklıma geldi zaman, aklıma geldi zaman. Söyle neden saat hep çok geç.
Dertler başıma bela.
Söyle neden saat hep çok geç. İki yakamızda. Söyle neden saat hep çok geç. Beni de yakasın burada bak. Saat hep çok geç. Duygularım hepsi beni terste bıraktılar.
Ya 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 uçar hep Pegasus.
Duygularım hepsi beni terste bıraktılar.
Perfect. Uçak kayar o zaman. Artık seninle bak ben olamam. Kaybolur gider akıl. Nasıl bitti böyle kafama takıl.
Kanguruyu açayım ya. Arkadaşlar, kanguru diye bir şey yaptım. Fena saçma bir flow machine şarkı. Kanguru. Fena. Bayılıyorum kanguruya. Kanguru harbi sarıyor arkadaşlar. Ama yani o da böyle biraz daha cloud type.
Yeah, oh shit.
Chat'e bak, tabu yüz kara. Dans eder misin Olcay gelip?
Baby what you do, zıpla sanki kanguru. Baby what you do, zıpla sanki kanguru.
Bebek yeni tarz.
Seni sikmem git kudur.
Bebek yeni sound.
Bileklerim soğuk soğuk. Baby what you do, zıpla sanki kanguru. Baby what you do, zıpla sanki kanguru.
Bebek yeni tarz.
Seni sikmem git kudur.
Bebek yeni sound.
Bileklerim soğuk soğuk.
Aradı Burak, geldi paket, yengem ateş.
Yeni bu tarz, kolda patek.
Araba fes, bomba klat, parayı kap, yolu kat et. Ateşi yak, Şari WhatsApp, şişeler gönder, yollayın onları gelsin.
Dumanı çek.
Bilemem nasıl hep olmuyor bunlar dersin. Aradığın neydi ki lirik kalite? Umurumda mı beynim bu lirik kalite?
İstemiyor beynim ileri kalite.
Ölçemez fleximi hiçbir parite. King of game kimse biri söylesin o king okey.
Kim bu, kim bu?
King of game kimse biri söylesin o king okey. King okey. Ezik rapçileri burada oynuyoruz biz ping pong diye. O ping pong diye. Yapıyorum onlardan iyi ama demediler iyisin niye? Destede morlar fazla.
Ama euro diyorsan başka.
Oradan oraya kanguru gibi zıpla. Doymam olmaz ama
Yok ettim seni resmen.
Güvenim yok birine.
Rahatlıyorum anime. Keyfim nasıl yerine.
Kimin eli kimin cebine.
Bakıyorsunuz hep elime.
Gidemedi birim elime. Ben ne yaptım kariyer. Haterları sikip attım. Üst üste Joe gibi çektim bir bir sonrasında baydım.
Baby what you do, zıpla sanki kanguru. Baby what you do, zıpla sanki kanguru.
Bebek yeni tarz. Başka ne var? Baby what you do? Yo, gayet normal oğlum.
Kanguru vardı zaten bunda.
Baby what you do? Zıpla sanki kanguru. Baby what you do? Zıpla sanki kanguru. Dur ya, hiç çıkmayacak şeyleri falan, Bruce Lee falan dedi.
Dur o zaman şeydeydi ya onlar.
Bruce Lee. <laughs> Arkadaşlar bu şarkı hiç çıkmayacak.
Aha şu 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 şu.
Hiç çıkmayacak. Ama tamamen belki BG Smurf'ten çıkar ya.
Aşağı. BG Bruce Lee yazıyor bak.
Bruce Lee. Bruce Lee. Bruce Lee. Tekmelerim wow. Bruce Lee. Bruce Lee. King Olamam. Bebek sessiz. Orama istiyorum eşsiz. Sonu yok flex yarışı. Eğer istersen
Bugün ortalıkta karışır.
öyle. Siz ikiniz, ben tek. Bitiririm, bunlar gerçekler.
Dedim ki
Yerde. İşini bil yoksa gelmesen. Siz ikiniz, ben tek. Bam. Hey hey hey, beni güldür 300 lira kazan.
Ya onu çektim ya.
Hadi yeter bunlar. Başka gün yine açarım. Diğerlerini de dinletirim. Allah'a emanet.